Fatih Bey merhabalar, stüdyomuza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş gördük. Teşekkür ederim.
Bugün sizinle beraber Apsiyon Dijital Asistan ADA hakkında konuşacağız. İsterseniz direkt sözü size bırakayım.
ADA sizin de bildiğiniz gibi Apsiyon Dijital Asistanı ve apartman ve site yöneticilerine ya da profesyonel yönetim firmalarına özel bir şekilde geliştirmiş olduğumuz yapay zeka asistanı diyebiliriz aslında. WhatsApp üzerinden daire sakinlerinin site yönetimlerine ya da profesyonel yönetim firmalarına iletişime geçmesi için gereken tüm desteği sağlayan bir yapay zeka asistanı diyebiliriz.
Hem konut sakinlerine destek oluyor, hem de yönetim firmalarına, hem de yöneticilere, öyle mi?
Doğrudur. Tamamen apartman site yönetim firmalarıyla ya da daire sakinleriyle arasındaki bütün iletişimi WhatsApp üzerinden çok daha kolay ve de çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesine imkan sağlıyor.
Örneğin ben bu konut sakin olarak ADA'yı nasıl kullanıyorum?
Şöyle ki 0850 277 49 66 ya da ekrandaki QR kodu okutarak hemen daire sakinleri ADA ile iletişime geçebiliyor. Elbette ki bunun için Apsiyon'un Blue ya da Black paketlerden herhangi bir tanesini kullanması gerekiyor.
Bir örnek yapalım mı Fatih Bey?
Elbette mesela ne sormamı istersiniz?
Neleri cevaplayabilir?
Mesela borç bilgisini sorabilirsiniz ya da hesap ekstresini isteyebilirsiniz ya da üst kattan bir gürültü şikayeti varsa eğer bu gürültü şikayetiyle alakalı bir iş takibi oluşturmasını isteyebilirsiniz.
Borç bilgimi öğreneyim o zaman mesela.
Tamam, hemen. Şimdi borç bilgisi için yazıyorum. ADA selam. Borcum nedir? Diye yazdım ve gönderdim. Gönderdiğim an itibariyle ADA bana güncel borç ya da alacak bakiyemi detaylı bir şekilde iletiyor. Ardından istersem hesap ekstremi isteyebilirim ya da işte az önce vermiş olduğum örnekteki gibi üst kattan gelen bir gürültü şikayeti varsa eğer bu şikayetle alakalı iş emrini, iş takibini oluşturabilir ve site yönetimine anında ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
ADA'nın bu özellikleri çok güzelmiş.
Teşekkürler.
Yöneticilere peki nasıl avantajlar sunuyor?
Şöyle ki öncelikle yönetici bu ve buna benzer gelecek olan tüm talepleri telefonla karşılamak zorunda kalacaktı. Ya da işte gecenin saat 12'sinde ya da 1'inde de bu talepleri gelen çağrılara cevap vermek zorunda kalacaktı. Ama ADA bunun yerine WhatsApp üzerinden zaten gelecek olan tüm sorulara anında destek olabiliyor. Ve işin güzel tarafı da şu, 100 dilden daha fazla bir dil sayısında şu anda canlı bir şekilde destek verebiliyor. Ve bunu 7/24 yapıyor.
Yani Arapça yazsam bile, İngilizce yazsam bile.
Kesinlikle, kesinlikle Arapça, İngilizce, Farsça, aklınıza gelebilecek tüm dünya dillerinde ADA şu anda destek vermeye hazır.
Peki ücretsiz mi Fatih Bey?
Evet, şu anda yıl sonuna kadar ücretsiz.
Gerçekten çok güzelmiş. Fatih Bey, peki şu an izleyenlerimiz ADA'ya ulaşmak isterse ve detaylı bilgi almak isterse ne yapmalılar?
Öncelikle Apsiyon.com'un ekranın sağ üst köşesinde yer alan ADA butonuna tıklayarak ADA hakkında çok daha detaylı bilgiye ulaşabilirler. Adayı daire sakini olarak kullanmak isteyen daire sakinlerimiz 0850 277 49 66 ve ekranın sağ köşesinde yer alan QR kodu okutarak WhatsApp üzerinden hemen adayla konuşmaya başlayabilirler.